Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri de tüm olarak aktif ederseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelecektir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, sağlığında, yuvasında sorun yoktur arkadaşlar. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi bir modelimiz var, arkadaşımız gönderdi. Instagram üzeri gönderdi. Şöyle ismini söyleyeceğim inşallah mesajlar açılırsa. Evet, mesajlar şu an açılmaya çalışıyor sanırım. Ben o sırada kullandığım renkleri söyleyeyim. Oyalı dört kat iki yüz elli yedi yeşilimin tonu. Oyalı dört kat üç yüz otuz iki e, turuncu rengimin tonu arkadaşlar. Şimdi modelimizi görelim. Daha sonra arkadaşın ismini söyleriz inşallah mesajlar açılırsa. Ama sanki böyle Hafize arkadaşımızdı diye hatırlıyorum. Şöyle bir bakayım, evet. Evet, Hafize arkadaşımız gönderdi. Aslında bunu dün e, bir gün önce çekip yükleyecektim ama misafirim olduğu için yükleyemedim. Modelimiz bu arkadaşlar. Burada düzden değil tersten öreceğiz. Şu dolguların düze düşmesi için sanırım orada da aklı karışmış olabilir arkadaşın. Şimdi şöyle başlayalım. İlk başlarken diyerekten. Başına bir alıyorum. Tığ bat diye giriyorum. iki iki çekiyorum. bir iki üç dört beş zincir. Bu aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki tığ bat diye girdim. iki iki çektim. bir iki üç dört beş zincir. Bu aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. iki iki çekiyorum. bir iki üç dört beş zincir. Bu aradan girip kapatıyorum. Bu şekilde gidiyoruz. Alt kısmına ben vereceğim arayı verip dönüp yuvasını oluşturacağım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girelim. iki iki çekelim. beş adet zincir. Bu aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir, başına bir al, yandakine girelim. iki iki çekelim.
beş zincir aradan girdim, kapattım. Bu şekilde çimenini gidiyoruz arkadaşlar. Ben birka-, birkaç tane daha yapıp dönüyorum. Ben model amaçlı bir anlatım yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bu motif bittikten sonra iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane bu işlemi yaptım. Şimdi bir kez daha yapıyorum. beş zincir çekip aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir çekip yandaki tığ battıya girip iki iki çektim. Bu noktada on adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani benim arada şu yeşil on üç tane oldu. on zincir çekip dönüş yaptım. Bakın bir taneyi ortaya alıp şu or-, şuradan şu aradan girip on zincirimi kapattım. üç adet zincir çekip tekrar düz yüzüne döndüm. Başına bir aldım, on zincire girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Şimdi başına iki aldım. Git tekrar girdim. iki çektim. iki çektim, iki çektim. Başına iki aldım. Tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım. Girdim yuvaya. İkişer ikişer kapatıp çıkış yaptım. Başına üç kez aldım. Tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Bu şekildeyken bir, iki, üç, dört, beş zincir bu araya girip kapattım. Burayı da sık iğne yaparak iniyorum. yedi tane sık iğne yaptım. sekizinci yuvada kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki adet zincir çekiyorum. Yuvaya girip kapatıyorum. Şöyle bir dal kısmı yaptık. Şimdi üç adet zincir çekip tekrar yaprak yapacağım. üç zincir başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım tığımın. Girdim, ikişer ikişer çektim.
Son kez başını üç kez aldım tığımın, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. Şimdi giriyorum. yedi tane sık iğnemi yapıp iniyorum. Tekrar yuvaya girip bir sık iğne ile sabitliyorum. Şöyle bir işlemimiz var arkadaşlar. Yuvaya bir sık iğnesi daha yaptım. Şimdi şuradaki araya giriyorum bakın. Girdik. Bir zincir çektim. Başa bir aldım. Yanındaki tığ battıya girdim. iki, iki çektim. beş adet zincir bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir bu aradan girdim, kapattım. Yani dediğim gibi ben on üç tane yaptım. on zincirle dönüp bu yuvayı oluşturdum. Yine on üç tane yapıp on zincirle dönüp bu yuvayı oluşturacağım ve bu işlemi yapacağım. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Renkli ipimi aldım arkadaşlar. Öncelikle tığımıza sabitleyelim. Şimdi burası düz yüzü. Tersinden başlıyoruz modele. Tersini çevirdim. Buradan ipimi e, tutturuyorum yaprağın uç kısmından. on adet zincir çektim. Bu ortadaki yuvaya girdim. Kapattım. iki zincir çekip dönüş yaptım. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Bu birinci, ikinci trabzan yapıyorum. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç, dört, beş, altı. Yani bu dolgular bakın düz yüze düşmüş oldu. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane trabzan yaptım. İki zincirle dönüş yapıyorum tersine tekrar. Başına bir alıyorum, hemen dibindeki ilk trabzana girdim. iki, iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bu aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir başına bir alıp yandaki trabzan tepesine batıyorum hemen. iki, iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Girdim aradan, kapattım. Araya bir zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu aradan giriyorum. Kapattım. Araya bir zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. iki, iki çektim. beş zincir bu aradan girdim, kapattım. Şimdi bir zincir hemen yandakine giriyorum. iki, iki çekiyorum. Bakın. bir, iki, üç, dört oldu. Şimdi beş zincir çekmiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Benim elim sıkı, on zincir çekiyorum arkadaşlar. Buradaki dolguların şeyini. Sizin eliniz gevşekse onu sekiz de çekebilirsiniz. Söküldü, tekrar çekelim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bunu yine bu yeşil yuvaya girip kapatıyorum. Bu şekilde. İki zincirle dönüyorum. Şimdi aynı işlem. Başına bir alıp yuvaya giriyorum. Ee, çekmiş olduğum zincire önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Az önceki gibi on iki tane trabzan yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. iki adet zincir çekip dönüş yapıyorum. Başına bir alıp hemen dibindeki trabzana batıp iki, iki çektim. beş zincir, iki trabzan arası girip kapattım. Araya bir zincir başına bir alıp hemen yandakine, yandaki trabzanın tepesine batıyorum. iki, iki çektim. beş zincir bu aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir başına bir alıp hemen yandakine batıyorum. iki, iki çektim.
beş zincir bu aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir, hemen yandakine batıyorum. Yine iki iki çektim. beş zincir aradan gir, kapat. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine battım. iki iki çektim. Şimdi beş zincir çekmiyorum. Bakın bir iki üç dört tane yine bu işlemi yaptım. Burada yine on adet zincir çekiyorum. Dediğim gibi sizin eliniz gevşekse bu zincir sayısını sekiz çekebilirsiniz. Yuvaya girdim. Kapattım. İşlem aynı. iki zincir çekip düz yüzünü dönüyorum. Yine on iki tane trabzanla çıkıp bu işlemi yapıyorum dönüp. Bu iki yaprağı nasıl yapmış isek, aslında bana gelen resimde sanırım beş yapraktan fazlaydı ama biraz iç içe geçmiş, model tam anlamıyla kendini göstermiyordu. Ben beş yaprak yaptım. İsterseniz bu işlemle altı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben beş tane yapıp son burada ekleme kısmını göstereceğim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şurada dört tane yine pıtırcıklı trabzanımızı yaptık. Bakın e, burada yine araya bir zincir, hemen yandaki trabzan tepesine batıp iki iki çektikten sonra bakın ben iki beş yaprak, bir iki üç dört beş. Dediğim gibi isterseniz altı da yapabilirsiniz. Hemen şuradan yaprağın uç kısmına batıyorum, bu noktada sabitliyorum. Bir de zincir çekip ipimizi kırdık. Şu ipleri temizleyip dönelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde. Bence altı yaprak çok e, şeyler üst üste binir. Bu gayet iyi yaprak sayısı. İnşallah da anlatabildim. Hafize arkadaşımıza kolay gelsin. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.